Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Yine Ahmet yanımızda. Evet Ahmet, nasılsın? Konuş.
Merhaba. Yusuf'la bir tane daha video çekelim dedik, biz de başladık işte videomuza.
Aslında bütün solarları onunla çekmek istiyoruz da çekemiyoruz.
Multiplayer çekelim.
Yani çekeceğiz de işte arkadaş hasta, o yüzden olmadı.
Ben bir süre keserim herhalde. Ameliyat olacağım çünkü.
Evet, geçmiş olsun diliyoruz. Geçmiş olsun diyenlere de teşekkür ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, en son benim dünyayı biliyorsunuz yaptım.
Evet.
Şimdi demir kalmamış mı ya bizim? Şurada vardı. Evet. Şimdi bir tane demir kazma yapalım.
Lan.
He. Ne diyor?
Neredesin?
Ya sen orada takıl ya. Sen farklı dünyada doğmuşsundur, önemli değil. Sen ne diyorsun ya? Evet, kusuruna bakmayın. Arkadaş korkuyor.
Elmas buldum, elmas buldum. Elmas buldum.
Nereden buldun? Yalan.
Madende.
Aferin sana. Tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, duyurumuzu da yapalım. Ahmet arkadaşımız ameliyat olduktan sonra Ahmet ve Yusuf'la Ahmet oyunda ya videoları gelecek. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir duyuru.
Biraz kesmeyebilir ama.
Artık şeyden çekeceğim videoları. Camtasia'yı indireceğim. Ondan çekeceğiz. Bandicam'da 10 dakika çekiyoruz. Tam ekran yapamıyoruz. Ve Homefront çektim arkadaşlar. Bilenler vardır. Homefront güzel bir seri oluyor. Evet. Ahmet'ten değişik sesler geliyor arkadaşlar. İyi, ölmedik.
Uykumuz var oğlum, ne öğren.
Uykusu varmış arkadaş. Yine ölmezsek arkadaşlar çok güzel olur. En son şuraya çıktığımda ne diyorsun lan?
Kırmızı. Kırmızı.
Vallahi döverim Ahmet seni.
Ya Yusuf, Yusuf ya, öf ya.
Ya ağzını kırarım. Bu arada arkadaşlar Jüpiter'de yün varmış. Biz bulamadık. Onu bulalım. Neresinde? Bir söyleyin ya. Söylemiyorsunuz bize. Neyse tamam. Şimdi ölmezsek çok iyi. Ölürsek küfredelim. İyi, ölmedik.
Ananı sikeyim.
Küfür yok. Ne küfür? Evet. Ahmet küfür etti.
Bana ne?
Duydunuz. Herkes duydu. Herkes. Böyle şey mi olur ya? Biz burada büyük bir kuruluşuz. Nasıl küfür edersin sen? Küfür bas.
Sen nasıl dersin?
Vallahi ben küfür etmiyorum.
Haydi.
Ahmet. Sen yarın göreceğiz. Yusuf Yusuf çekeceksin sen. Aha burada.
Oğlum ben tüm baygın olacağım ya. Birden hissedeceğim oğlum.
Görüşürük o zaman. Ağlama sonra. Abi elimi kesti lan.
Oğlum ya
Hiç korkmuyor musun? Korkusuz arkadaş.
yok oğlum, yok.
Ya. Ya elini kesecekler, yeniden takacaklar alt üst.
Öyle değil lan.
Ya biliyorum lan, espri yaptık.
Var.
Biliyor. O kadar cahil miyiz biz?
Ağzını burnunu deşittirme. Allah Allah.
Bak oğlum.
İşte.
Arkadaşlar siz Ahmet'in hiç resmini gördünüz mü?
Ben de vallahi yırtarım.
Aha! Diamond block buldum lan. Diamond block buldum.
Oğlum ben elmas buldum lan, elmas elmas.
Ama Diamond'la elmas aynı şey, farkında mısın?
He? Hangisi daha şey lan?
Blok diyorum ben. Aha! Danger buldum. Buldum arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendimizi.
Allah Allah, creeper creeper, kaç kaç kaç.
Valla ben Danger buldum da hiç canavar yok.
Ha kaç.
Evet.
Lan 10 tane creeper geldi.
Evet arkadaşlar.
10 tane creeper geldi.
Bana ne, açık yünü de bulduk arkadaşlar. Sevinelim.
Yusuf.
Ne diyorum?
Yusuf.
Ne diyorum?
Yusuf Yusuf. Nerede?
Arkadaşlar ben bir çocuğu döverim.
Yusuf Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf Yusuf.
Vallahi döverim. Adam ol.
Yusuf. Yusuf.
Ahmet. Arkadaşlar size Ahmet'in resmini çekip göstereceğim. Gülmekten öleceksiniz, tamam. Görün bakın. Herkes görecek resmini, o tipik resmini. Tipine koyduğum. Tipine koyduğum. Evet. Ölmeden düşmek niyetiyle. Allahu Ekber. Ha iyi su varmış. Düşüyorum ölüyorum. Bunun altına inmeyeceğim ben.
Ne zaman çekeceksin lan?
Neyi?
Yusuf.
Ne diyorsun?
Ne zaman çekeceksin?
Neyi?
Ne zaman çekeceksin resmimi diyor.
İşte çekeceğim.
Hani resmini çekeceğim diyordum. Ne?
Bak ağzını kırarım. Dayak istiyor bu çocuk ya. Cesaretli çocuk. Senin ağzını kırarım.
Ben.
Sus lan. Sus. İt. İt.
Evet. En son şu Satürn'ün altındaki şeyi alacağım hani. Onu nasıl alacaksak. Arkadaşlar Homefront serimize de başladık. Daha gelmedi herhalde. Çok büyük olduğu için YouTube 2-3 saatte yüklüyor ya.
Yusuf seni döver mi?
Ne gitti. <laughs> Böyle kalırsın işte bana laf atarsan. <laughs> Ne? Arkadaşlar bugün bu Ahmet çok cesaretli.
Seni döverim kardeş.
Sen okula gel lan. 2 gündür okul yok diye. Ben şu Camtasia'yı indireyim. Evet arkadaşlar abone sayımız da artmış. Dediğim gibi 15 abone oldum arkadaşlar.
Ben de GTA
Vallahi çekiliş yapacağız.
5 iniyor.
Ama 5 mi?
Ama GTA 4 iniyor ben.
Ya bütün GTA'ları indiriyorsun sen de. Daha indirmedin GTA. Oo. Evet arkadaşlar yeni gezegene de geldik. Çok değişik bir sesim çıktı lan. Zaten mikrofon sesimi inceltiyor. Ya ben bir 4 yıl daha devam edersem bir milyon abone bekliyorum. Ya üf, git ya git gerizekalı git. 3 dakikamız kaldı zaten. Yeni video. Bu videonun ikinci partisi olacak arkadaşlar, tamam. Bu videonun bu bölümün ikinci partisi olacak. Ne lan? Ya senin götünü ya. Şerefsiz misin lan sen? Şerefsiz! Düştüm lan!
Yusuf.
Sen...
Tamam lan tamam korkma.
Ya şerefsizsin ya. Heh, dur şu yünü koyalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La. Bak. Sus bir. Evet. Arkadaşlar bu videonun ikinci partisi olacak. Ondan sonra 30 dakikaya çıkacak zaten videolar. Biraz bekleyin yani. Değil. Şuradan English seçelim. Hiç sevmediğim bir dildir.
Ya.
Ya seç şunu işte ama. Hey.
Ameliyatta görüntülü konuşsak mı kardeş?
Güzel olur. Evet arkadaşlar. Ameliyattan hoş geldiniz. Bugün ameliyat yapıyoruz.
Şu an ameliyatta.
Evet, ameliyat çok güzel geçiyor arkadaşlar. Ameliyatta bir ustayım arkadaşlar ben, biliyor muydunuz? Lan bunun bu yok. Lan benim. <laughs> Vallahi benim şeyi yok. Lime mi lan bu acaba? Dur. Ya diyor ki bak şurada. Like green wool. Like blue var. Green yok.
Neydi?
Vallahi gerizekalı çocuk, ne diyeyim ki. Ne kadar gerizekalısın ya. Lime arkadaşlar, lime, lime, lime. Kesin eminim. Durun bir bakalım. Hatta ikinci videoda, yani ikinci partide bakalım. Şimdi dursun. İkinci partta bakacağız arkadaşlar. Ben bunu buraya koyayım yine. İkinci partta devam. Şimdi bitecek zaten video birazdan. Language.